Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün PlayStation joystick'ini ya da kolunu, siz ne diyorsanız artık, telefonumuza bağlayacağız. Ee, gerekli olan malzemeler: bir tane telefon, bir tane kol, ee, sonra PlayStation kolunun şarj aleti, şöyle bir ucu şöyle, bir ucu şöyle. Bir de şöyle bir parça var. Bunu da videonun içinde ne olduğunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şarj kablosunun minik ucunu, PlayStation koluna uyumlu olan kolunu takıyoruz buraya. Ha, bu arada PlayStation üç kolunu bağlayacağız. Sonra diğer ucunu şu gördüğünüz yer, yer var ya, şu boşluk, buraya takıyoruz. Şöyle gözükecek şekilde bastırın iyice. Sonra bunu buraya takıyoruz şarj kablosuna. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Mesela benimki Samsung, kalın uçlu bir Samsung. Hmm, mesela sizinki ince uçluysa ince uçlu al- almanız gerek. Ya da iPhone kullanıyorsanız iPhone'a göre almanız gerek. Sonra telefonu alıp bunu takıyoruz şarj aleti kısmına. Telefon açılıyor. Takınca direkt. Sonra telefonumuzun şifresine girip açıyoruz. Ben de bir tane oyuna çıktım. İlk bağladığınızda e, şurada şöyle ışıkları yanıyor olacak. E, oradaki ışığın bir tanesi yanması için şuradaki tuşa basacaksınız. Ve gördüğünüz gibi bir tanesi yanıyor olacak. Şimdi ben bir tane oyun indirdim telefonuma. Mesela arkadaşlar benim oynadığım oyunda gaz tuşu bu. İleri gaz. Mesela ben şununla sağ sol yapıyorum. Joystick'le. Bununla da yapabiliyorsunuz bunlarla. Mesela benim oynadığım oyunda kareye basınca drift moduna geliyor. Mesela bir daha basınca drift modundan çıkıyor. Şu anda drift modunu aldım. Böyle. Mesela şu geri gaz. Yani geri gitme. Böyle. Hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.